Hiçbir Müslüman şunu diyemez. Laiklik yaşasın diyemez. Çünkü laiklik eşittir Allah bana karışmasın demek. Allah Celle Celaluhu senin tuvalete sol ayakla girip sağ ayakla çıkmana karışıyorsa, senin hanımınla nasıl birleşeceğine karar veriyorsa, senin devletinin de nasıl yönetildiğine karar verir. Bunu kimse tartışamaz. Ama Atatürk ne dedi? Din ve devlet işleri birbirinden ayrılacak. Din adamları devlete karışmayacak, devlet de dine karışmayacak diyorlar. Ama hayır, devlet dine karışıyor bile. Bu ülkede sakallı, sarıklı operasyonu yapıldı. Bu ülkede başörtülü bacılar sokaklarda yerlere sürüldü. Hani devlet karışmadı dine? Ben sana soruyorum. Madem Atatürkçüsün cevap ver bana. Öyle bir dünya yok. Laiklik Müslümanın savunacağı bir şey değildir. Bir adam derse ki yaşasın laiklik, kahrolsun şeriat, kafirdir. İsteyen istediğini söylesin. Ben elhamdülillah bunun hesabını Allah'a veririm. Ama maalesef bugün bu sistemde bunu diyen hapse giriyor. Sen nasıl laikliğe laf edersin? Ya laiklik dediğin Allah Celle Celaluhu isyan etmektir be.